Türkiye kendi tavuğundan kendi yumurtasını üretmeye başladı. Rüya Akkuş o merkezlerden birine girdi, üretimi yerinde inceledi ve tabii konunun nedenlerini de araştırdı.
Şimdi tavukları biz çok ürküttük. Ya acayip acayip işler yapıyorsun ya. Sen şimdi ne yumurtlarsın var ya korkudan. Daha önce hiç yerli yumurta duymuş muydunuz bilmiyorum ama ben kesinlikle duymamıştım. İşte bu yüzden bugün İkizce Araştırma ve Uygulama Çiftliği'ndeyiz. Birazdan en az bizim kadar Türkiye'li olan hayvanları ve onların yumurtladıklarını yakından göreceğiz. Hadi hep beraber gidelim.
İçerideki tavuklar safatlar ve damızlık tavuklar.
Acayip bir şey oldu. <laughs> Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama en azından artık biraz daha steriliz. Şimdi içeri girmeye hazırız. İş sadece kıyafetleri giymekle bitmiyor. Önce buradaki dezenfektan suyuna ayaklarımızı iyice bir basmamız, ardından da alışılagelmiş olduğu üzere iyice bir kireçlenip yola devam etmemiz gerekiyor.
Yurt dışına bağımlı durumdayız.
Bize bir ambargo uygulanırsa Türkiye yumurtasız ve tavuksuz mu kalır?
Aynen öyle. Bizim tüketeceğimiz et ve yumurta kalmayacaktır marketlerde. Bu da büyük sıkıntı olacaktır. Yumurta fiyatları, et fiyatları müthiş derecede artacaktır.
Size huzurun sesini dinletmeyi çok isterdim ama maalesef burada bu pek mümkün değil. Genelde biraz panik sesi var çünkü ışıktan ve aslında biraz da bizden korktular ama şunu söylemek mümkün, belki biraz abartacağım fakat bu sesler neredeyse gururun sesi çünkü artık Türkiye %100 kendi yumurtasını piyasaya sürmeye çoktan hazır. Bayağı bir iş düşüyor sana. 320 tane yumurta vermen lazım. Verebilecek misin?
Verir, verir.
Sessizliğini koruyor. <laughs> Geldik haberin serbest tavuk isteyip, daha doğrusu serbest gezen tavuğun yumurtasını yemek isteyenlere. Çünkü Atak S gerçekten Türkiye'nin gururu olan bir tür. Helikopter gibi geldi, farkındayım ama hiç alakası yok. Ankara Tavukçuluk Araştırma siyahından bahsediyoruz. İşte en çok köylerde gezen tavukta bunlar ve onların yumurtası hepsinden farklı.
Şu anda serbest tavukçuluğun neredeyse %80-90'ını bu atakesler oluşturmakta.
Elimde daha açık renkte bir yumurta var. Bir de biraz daha koyusunu bulalım buradan. Şimdi renk farklılığı var.
Evet.
Ama dışarıda satılan kolilenmiş yumurtalara bakarsak hepsi tek renk, tek düze. Böyle renk farklılığı olması onun daha doğal ve daha uygun olduğunu mu gösterir?
Bizim insanımız böyle tek renk, boyanmış gibi yumurtayı tercih etmiyor. Endüstri tavukçuluğunda istenmeyen bir durum. Bu farklılıktan dolayı da üretici ve tüketici bizim tavuklarımızı tercih ediyor.
77.
Neden yumurtaların ağırlığına bakıyoruz?
Yüksek yumurta verimi elde etmek ve bir yandan da tavuğun en az yem tüketmesini sağlamak. İstatistiksel analiz yapıyoruz.
Kısaca ben 4, 5, 7, 9. Onlar da 2, 9, 3, 4 ve 5. Yani onun da bir TC kimlik numarası var. Merhaba. Alıcılarınızla oynamayın çünkü ekranı biz beyazlattık. Bunu yapmadan gideceğimizi düşünmediniz umarım. Önce biz bir size Atabey yumurtası verelim. Hemen arkasından da sırada Atakes'in yumurtası var. Şu güzelim sarıyı bir patlatalım. Mükemmel. %100 yerli.